Evet arkadaşlar, İlyas'la paralel parktayız. Citroen aracımızla tam sağ içeri girdik. Şimdi düz giderek kaldırıma yaklaşıyoruz. Sonra tam solla arka teker sarıya girdi.
Evet, öne
Ama kaldırıma çok yaklaştığımız için öne hamle hakkımızı kullanıyoruz.
biraz daha.
Tam sağ ön. Sonra
Böyle bağlayacağım. İkisi de sarı çizgiye değdiğinde kollarını bırak.
tam düzelmedi. Paralel olması için tam sol geri. Evet, şu anda düzeldi.
Tamam. İyi, ikisi sarı çizgiye değiyor. Tamam. Çıkabilirsin.
Hocadan onay alıp çıkışımızı yapıyoruz.
Biraz geri gidebilirsin. Kaldırım
Çıkarken istediğiniz kadar manevra yapabilirsiniz.
Sinyalini
Yeter ki dubalara ve kaldırıma çarpmayın. Evet, bir kere daha yapalım. Dörtleri açtık. Tam sağ.
Lastikler diyor çok az şey kaldı.
Sağ arka camda dubayı görünce tam sağ içeri girişimizi yaptık. Evet. Arka ve ön teker sarıda.
Yeterli. İki sefer çizgiye değiyor. Git bak.
İlyas'cığım tam solla biraz daha gelseydin daha düz olacaktı.
Ama ikisi de değiyor.
Ama teker değiyor. Bak şu arka koridor düzelinceye kadar tam solla gelseydin bir tık daha gel. Eylül hocam sen tam solla bir de biraz daha gelsene, gösterelim şeyi.
Bakın şu an hani tamam ön teker sarıya değiyor ama aracımız tam paralel değil şeyle.
Yani koridoru düzeltmemiz mi lazım hocam?
Tabii kaldırıma paralel olman en ideali. Tamam bak şimdi dümdüz oldu. Gördün mü koridor?
Anladım hocam.
Yani öne giderek de o koridoru düzeltebiliriz. Ya da tam sol geriye gelirken koridor düzelinceye kadar gelirsen zaten bak şu an sıfır hata oldu yani. Tamam mı?
Tamam hocam.
Evet. Sonra onay aldık, çıkabiliriz. Hadi bakalım. Bir de öndekine de yap. Bir de önden çekelim. Evet, tamponumuz öndeki dubayla aynı hizaya geliyor. Arka camda dubayı görünce tam sağ içeri girişimizi yapıyoruz. Evet, arka teker çok yakın olursa tam sağ öne giderek koridoru düzeltiyoruz. Tamam diyoruz, onay aldık, çıkabilirsin. Tamam. Evet, çıkarken de gene yavaş hareket edip şeridimize düzelince hocaları alıyoruz. Sonra sol sinyalle yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, teşekkür ederiz İlyas'a. Hoşça kalın arkadaşlar.